Herkese merhaba. Bugünkü derin dalışımızda yapay zeka dünyasında çok konuşulan bir konuya, model bağlam protokolüne yani kısaca MCP'ye odaklanıyoruz.
Evet, selamlar.
Bize ilettiğin kaynakları inceledik. Sık sık duyuyoruz. Hani AI uygulamalarının USB-C portu diyorlar buna.
Aynen, popüler bir benzetme oldu o.
Amacımız da işte bu MCP nedir, neden bu kadar önemli ve hani senin için, dinleyen için ne ifade ediyor bunu netleştirmek.
Tabii, şöyle başlayalım istersen. MCP aslında çok temel bir problemi çözüyor.
Nedir o problem?
Şimdi elimizde bir sürü farklı AI modeli var, değil mi? Bir yanda da işte takvimler, e-postalar, şirket içi sistemler gibi harici araçlar, veri kaynakları.
Evet, sayısız araç var.
İşte her bir AI modelinin bu araçların her biriyle ayrı ayrı konuşabilmesi için özel bir entegrasyon yazılması gerekiyor normalde. Buna M çarpı N problemi deniyor.
Model, ne, araç. Anladım. Her bir eşleşme için ayrı bir çaba.
Aynen öyle. İnanılmaz bir karmaşa ve yavaşlık demek bu. MCP işte bu M çarpı N'lik kabusu daha yönetilebilir bir hale getirmeyi amaçlıyor.
Peki şu USB-C benzetmesine geri dönersek, MCP tam olarak nasıl çalışıyor? Nedir bu protokol?
MCP, AI modellerinin dış dünyayla yani dosyalarıyla, uygulamalarıyla, internetteki servislerle falan konuşabilmesi için ortak bir dil gibi açık kaynaklı bir standart.
Yani farklı cihazları tek bir kabloyla bağlayan USB-C gibi mi?
Aynen. Çok güzel bir benzetme. Farklı AI'lar, farklı yazılımlar hepsi MCP standardını kullanarak anlaşıyor. Dosya okuma, komut çalıştırma, internetten bilgi çekme.
Anladım. Yani her defasında acaba bu AI şu takvimle nasıl konuşur diye düşünmek yerine ikisi de MCP biliyorsa tamam konuşabiliyorlar.
Kesinlikle. İşte o M çarpı N problemi dediğimiz şey M artı N problemine dönüşüyor.
M artı N. Bu büyük fark yaratır tabii geliştiriciler için.
Sadece geliştiriciler için değil, bu işi hızlandırmanın ötesinde yapay zekanın yeteneklerini acayip şekilde arttırıyor. Yani AI artık sadece sohbet eden bir şey değil, senin adına iş yapabilen bir asistana dönüşüyor.
Peki eski yöntemlerden, mesela RAG sistemlerinden farkı ne tam olarak? Onu da çok duyuyorduk.
Güzel soru. RAG sistemleri genelde nasıl çalışır? AI cevap vermeden önce, önceden hazırlanmış, indekslenmiş bir bilgi tabanını tarar.
Evet.
MCP'nin farkı şu. Çoğu zaman verilere doğrudan yani o anki gerçek zamanlı haline erişiyor. Önceden bir hazırlık, indeksleme gerekmeyebiliyor.
Bu da ne demek? Daha güncel, daha doğru bilgiyle çalışabilen bir AI demek.
Anladım. Anlık erişim yani. Bu bayağı önemli bir fark.
Kesinlikle.
Ve anlaşılan bu fikir çok hızlı tutmuş. Kaynaklara bakıyorum. Anthropic Kasım 2024'te duyurmuş, sonra Mart 2025 OpenAI, Nisan Google DeepMind, Mayıs'ta Microsoft, devler hemen dahil olmuş.
Evet, çok hızlı bir benimseme oldu. Mayıs 2025 itibarıyla 5000'den fazla aktif MCP sunucusu olduğu söyleniyor. Bu yani ekosistemin ne kadar hızlı büyüdüğünü gösteriyor.
Peki bunun sana bana yani son kullanıcıya somut faydası ne olacak? Günlük hayatta ne değişecek? Şöyle örnekler düşünebiliriz. Mesela akıllı asistanlar daha da akıllanacak. Senin evdeki tariflerine, takvimine, hatta online alışveriş listene aynı anda bakıp haftaya ne pişirsek diye sorduğunda sana özel bir yemek planı çıkarabilecek. Vay, bu iyiymiş.
Ya da mesela tüm ailenin okul, iş, sosyal aktivitelerini takip edip çakışmaları önleyen, koordinasyonu sağlayan bir yardımcı. Hatta Claude Desktop gibi uygulamalar var. Bilgisayarındaki dosyalara MCP ile erişip senin için özet çıkarıyor, rapor hazırlıyor.
Masa üstüyle konuşan AI. İş hayatında peki oradaki etkileri nasıl olur?
Orada verimlilik artışı tabii ki kritik. Mesela kaynakta JetBrains örneği var. Yazılımcılar kodlarını direkt Claude AI ile paylaşıp hata ayıklama süresini %70'e kadar azaltabiliyorlarmış.
%70 mi? Çok ciddi bir oran. Kopyala yapıştır derdi bitiyor yani.
Aynen. Ya da mesela Block gibi şirketlerde çalışanlar artık böyle karmaşık SQL sorguları yazmak yerine şirket içi belgelere veya SAP gibi sistemlere doğal dille soru sorup anında cevap alabiliyorlar. Geçen çeyrekteki satış rakamlarımız neydi gibi.
Bu bilgiye erişimi gerçekten demokratikleştirir. Ama bu kadar yetki, bu kadar erişim, güvenlik ne olacak? Kulağa biraz korkutucu geliyor.
Kesinlikle haklısın. Bu işin en kritik noktası güvenlik. Zaten kaynaklarda da iki ana riskten bahsediliyor sıkça. Komut enjeksiyonu ve araç zehirlenmesi.
Nedir bunlar tam olarak?
Komut enjeksiyonu, hani AI'ya verdiğin normal bir komutun içine gizlice zararlı bir talimat sıkıştırmak. AI'yı kandırıp istemediğin bir şeyi yaptırmak yani.
Anladım. Peki araç zehirlenmesi?
O da şöyle, AI'ın kullanacağı bir aracı, mesela takvim uygulamanı, sahte veya ele geçirilmiş bir versiyonuyla değiştirmek. Böylece AI aslında senin takvimine değil, saldırganın kontrolündeki sahte bir takvime bağlanıyor ve belki de hassas bilgilerini sızdırıyor ya da yanlış işlemler yapıyor.
Peki, Kabus senaryoları bunlar. Önlemler yok mu? Ne yapılıyor bu konuda?
Var tabii, olmaz mı? Mesela Microsoft'un Windows 11 için açıkladığı yaklaşım ilginç. Tüm MCP iletişimini merkezi bir yerden yönetmek, her yeni araç bağlantısı için senden net bir onay istemek, bu araçları çalıştıran sunucuları sistemin geri kalanından ayırmak yani izole etmek gibi adımlar atıyorlar.
Yani kontrolü kullanıcıya vermek ve sistemleri ayırmak. Mantıklı.
Aynen. Genel olarak da işte güçlü kimlik doğrulama şart. AI'ya sadece işi için gereken minimum yetkiyi vermek, hani en az yetki prensibi diyoruz ya, o çok önemli. Ve tabii sürekli olarak şüpheli aktiviteleri izlemek gerekiyor. Bu hepimizin sorumluluğu. Protokolü geliştirenden uygulamayı yazana, son kullanıcı olarak sana kadar.
Anlıyorum. Yani özetlersek MCP, yapay zekanın farklı farklı sistemlerle, uygulamalarla aynı dili konuşmasını sağlayan bir tür evrensel tercüman gibi.
Evet, güzel özetledin.
Ve bu sayede AI sadece bize bilgi veren bir kutu olmaktan çıkıp bizim adımıza dijital dünyamızda gerçekten bir şeyler yapabilen aktif bir yardımcıya dönüşme potansiyeli taşıyor.
Kesinlikle öyle. Geleceğe baktığımızda bu durum çok daha yetenekli, hatta otonom AI ajanlarının önünü açabilir. Yani senin için komple seyahat planı yapan, karmaşık finansal analizler yürüten, hatta projeler yöneten AI'lar görebiliriz. Bunların hepsi farklı sistemlerle MCP üzerinden konuşarak olacak.
AI ajanları. Kulağa bilim kurgu gibi gelse de yaklaşıyor sanırım.
Yaklaşıyor, evet. Hatta şöyle ilginç bir olasılık daha var. Bu MCP bağlantıları, yani sunucuları için tıpkı mobil uygulama mağazaları gibi yeni bir pazar yeri oluşabilir.
Nasıl yani? MCP mağazası mı?
Aynen, geliştiriciler belirli işler için özel MCP sunucuları yani yetenekler sunabilir. Sen de ihtiyacına göre AI'ına bu yetenekleri satın alıp ekleyebilirsin. AI'ım artık benim için karmaşık vergi hesaplamaları yapsın gibi. Yeni bir ekonomi bile doğabilir buradan. Çok ilginç bir gelecek vizyonu bu. Peki o zaman dinleyicilerimiz için son bir düşünce sorusuyla bitirelim. Yapay zeka, MCP gibi protokollerle dijital dünyana yani dosyalarına, uygulamalarına, verilerine giderek daha fazla kapı açarken, sen hangi kapıları açıp hangilerini kapalı tutacağına nasıl karar vereceksin?
Evet.
Bu muazzam gücün kontrolünün sadece teknolojiyi üretenlerde değil, asıl kullanıcı olarak sende kalmasını nasıl sağlayabilirsin? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.